Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yine çok güzel bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte uzun bir ara oldu diyebiliriz. Uzun bir aradan sonra babamla konuşalım futbolun yeni bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba tekrardan. Bugün babamla yeni bir Konuşalım Futbol bölümüyle beraberiz. Kaçıncı bölüm oldu hatırlamıyorum. Başlıktan görürsünüz artık 80 küsürlerdeydik en son. En son babamla çektiğimiz Konuşalım Futbol baba 50 like gelmiş. Gerçekten çok iyi bir like sayısı.
Çok güzel.
Eğer arkadaşlar bu videoda 40 like gelse ne gelecek biliyor musun? Sen de bilmiyorsun baba, sana da sürpriz olacak. Süper Lig bittiği anda arkadaşlar 2021 yılında yaptığımız gibi Süper Lig'de yılın enlerini seçtiğimiz video gelecek. Eğer bu videoya 40 like atarsanız like atmayı unutmayın lütfen ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bugün konumuz arkadaşlar 6 büyük ligdeki şampiyonluğunu garantilemiş veya şu an 1. sırada olan veya 2. 3. sırada olan yetişebilecek olan takımları değerlendireceğiz ve küme düşen takımları da ufak bir sözlü olarak geçeceğiz. Son olarak da Süper Lig'de geri kalan maçlar ne olur bunu tartışacağız. Öncelikle Süper Lig'den başlayalım istersen baba. Süper Lig'de şu an birinci zaten Galatasaray 73 puanla. İkinci ikili averajda biz oluyoruz 68 puan. Üçüncü yine bizde aynı puanda Fenerbahçe, o da 68 puan. Ve küme düşme hattında da biliyorsunuz iki takım düşecek. Hatay ve Antep Lig'den çekildiğinden dolayı. 17. şu an Ümraniye 26 puanla. 16. da Giresun 28 puanla. Şu an küme düşme hakkındakiler de onların üstünde de 34 puanla Kasımpaşa, 35 puanla İstanbulspor bulunuyor. Yani bu iki takım düşeceği neredeyse kesinleşti gibi duruyor yani. Ama belli olmaz tabii.
Bana göre kesinleşmedi. Giresun 28 puan değil mi?
5 maç kaldı. Evet, Giresun 28 puan. Onun bir üstünde Kasımpaşa 34.
İki tane oynanmamış maçı var.
Ha, ona bakmadım.
Giresun'un 6 puan ekleme 34 yapıyor.
Doğru. Kasımpaşa ile aynı puana geliyor.
Diğer takımların herhalde birer maçı var. Bazısının yok.
Evet. Ben onlara bakmayı unuttum.
Son şeyler çok çekişmeli geçecek diye düşünüyorum.
Evet.
Alt tarafta daha şey.
Evet. Özellikle Umut Nayır Ümraniye için çok çabaladı golleriyle falan ama Ümraniye düşecek gibi ama belli olmaz.
Evet. Mesela İstanbulspor da var aslında burada.
Evet, 35 puanla 14. sırada oluyor.
İstanbulspor'un Galatasaray'la ve bildiğim kadarıyla Giresun'la, Giresun değil, Ümraniye ile maçı var.
Hmm. Onun da mı iki tane oynanmamış maçı var yani?
İstanbulspor'un bir tane diye biliyorum.
Ha, bir tane.
Ona bakabiliriz oradan müsaade ederseniz.
Evet, bakalım. 35 puanı var şu an İstanbulspor'un 14. sırada. Giresun 16. sırada mesela 28 puan var. Aralarında 7 puan bulunuyor. Küme düşme hakkındaki en son takımla İstanbulspor'un. İstanbulspor iyi bir çıkışla geldi aslında. Onlar da kesin küme düşüyor deniliyordu.
Yok. Ben yani çok mücadele ettiler. Bir de onlara benim kendi gönlümden geçen Başakşehir falan bey takımlar çok kıyak yaptı.
Evet, olabilir.
Yani o
Kıyak yapılan maçlar oluyor Süper Lig'de biliyorsunuz zaten.
şeyden dolayı mesela fikstüre bakalım.
Evet.
Evet, bakalım fikstür arkadaşlar.
Bu hafta Giresun bir 3 puan alıyor. Hatay'da maçı var.
Aa, evet, Hatay'la birlikte oynuyor. Yani 3 puanı aldı.
Giresun 31 puan yapacak.
Evet, 31 puan.
İstanbulspor Galatasaray'la oynuyor.
Evet.
Kaç puanı vardı?
35 puanı vardı.
35-31 olacak. Eğer yenilirse.
Yenilirse İstanbulspor.
Yani çelme takmak mecburiyeti var.
Evet, doğru.
Sonra Giresun bir dahaki hafta Antep'le oynuyor.
Ha, bir 3 puan daha oradan 34 olacak.
34 olacak.
Kasımpaşa'yı yakalamış gibi oluyor.
İstanbulspor Kasımpaşa ile oynuyor. İkisinden birini yakalayacak.
Hmm. Evet.
Yani bu hesaplar yapılırken mesela Kasımpaşa mesela bu hafta kimle oynuyor?
Doğru, evet. Bunlara ben bakmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Babamız hatırlattığı iyi oldu.
Sivas'la oynuyor.
Sivas deplasmanda bir de.
Sivas'ta biraz rahat ama gene de kendini şey almamak için.
Evet. Evet. Bakalım küme düşme hattında da karışık işler, kritik işler geçiyor. Şampiyonluk ne olur baba?
Ve bir de Kasımpaşa sonra bildiğim kadarıyla Alanya
Evet, Alanya. Alanya deplasmanı.
son haftada Beşiktaş'la oynuyor. Sondan bir Beşiktaş'la oynuyor.
Evet.
Yani Kasımpaşa'nın da işi zor oradan.
Evet evet, doğru. Ben onlara biraz bakmayı unutmuşum.
Yani şeyler karış orada iki galibiyet alan normal maçlarda iki galibiyet alan sıyırır.
Evet, sıyıracak gibi duruyor. 5 maç kaldı. Şampiyonluk yarışı da aslında bizim Galatasaray'ı yenmemizden sonra kızıştı dendi. Fakat dünkü Başakşehir maçından sonra yeniden
Galatasaray'a bir rahatlama geldi.
aynen rahatlama geldi maalesef.
5 puan var çünkü 4 maç kaldı.
Evet.
Ha, zorlu geçer mi, geçmez mi? Geçebilir ama dünkü gördüğümüz gibi takım halinde çok fazla ağlıyorlar diyeceğim ben.
Evet, çok ağlıyorlar gerçekten.
Çünkü taca bile 10 kişi itiraz edip
Aynen öyle. Çok ağlıyorlar artık.
yani her tarafı bir şekilde seyirci baskısıyla maçları almaya çalışıyorlar.
Evet, gerçekten bu kadar ağlama olmaz yani, biraz da oynayıp maç kazanmak lazım. Hani ben hala çok aşırı iyi oyun oynadıklarını düşünmüyorum yani ama
Yok. Mesela dünkü maç izliyoruz. Mertens sahada yok. Oliveira sahada yok.
evet sahada yok, evet.
Icardi penaltı dışında sahada yok.
Evet. Aynı şekilde.
Yani 3-4 tane topçusu
Bence maçın adamı Sacha Boey'du yani. Çok kritik toplar kesti.
çok, evet, mesela dikkatli izleyenler çok iyi iki şey son müdahaleler yaptı defansta.
Sonda bir orta açıldı. Orada evet. Evet.
Belki çok tehlikesi yok ama son müdahaleleri yaparak hiç bunları tehlikeye şey olmadan engelledi.
Evet.
Sacha Boey iyiydi.
Evet.
Kerem biraz gene hareketlilik vardı.
Bir şeyler yapmaya çalıştı o da.
Çalıştı. Bizim bu şey canavarı Yüzükler Efendisi'ndeki yaratık
Torreira'yı mı diyorsun?
Torreira oradan fırlamış gelmiş. Ben öyle ben kimseyi şey yapmam ama
<laughs> Evet. <laughs> Yani bu kadar şikeyle ağlamayla olmasa çok daha güzel bir lig olur ama maalesef 5 puan önde götürüyorlar şu an. Geldik o zaman Premier Lig'e geçelim.
yani
Premier Lig'de de 3 maç kaldı. Manchester City bir maçı eksik 82 puanda. Arsenal ikinci 81 puanda, onun maçları tam. Yani City de burada şampiyonluğunu ilan etti gibi bir şey oluyor yani.
City vermez. Mücadelesine bakıyorum.
Vermez aynen. Onu ben diyecekmişim. Vermez City.
Maça çok iyi başlıyorlar. Maçlarını da izliyoruz beraber.
Aynen. Aynen, beraber izliyoruz. Her lig izliyoruz da tabii arkadaşlar puan şeyini tutmak aklımızda imkansız, o yüzden yazdım.
Çok iyi. City, evet. City ayrı bir şekilde izliyoruz. Maça çok iyi başlayıp direkt skoru aldıktan sonra Bakmayın son maç 2-0 2-1'e geldi ama öyle bir maç değildi.
Evet. Evet.
Yani City istese ihtiyacı olsa 3-4 atardı.
Aynen.
İhtiyacı neyse ona göre oynuyor.
Aynen.
Yani bir puan fark var. Bir maç eksik kazandığı 4 puan. Arsenal kendini yeni yeni şey yaptı. Bu kadar aptal puan kaybettikten sonra Newcastle'ı yeni.
Aynen. Çok saçma puanlar kaybetti ya.
Bournemouth'ı, Southampton sonuncuları yenemeyen Arsenal gitti Newcastle'ı yendi.
Evet. Newcastle'ı yendi. Evet.
Yani daha zor bir maç puan kaybetmesi
Hem de çok zorlanmadan yendi yani. Üçüncü de Newcastle. Newcastle'da şöyle bir şey var baba. Ronaldo severler için güzel bir haber bu. Biliyorsun Newcastle Şampiyonlar Ligi'ne giderse Ronaldo Newcastle'da oynama şeyi var.
giderse. Evet.
O yüzden Ronaldo severler için özellikle benim arkadaşım Emir arkadaşlar fanatik bir Ronaldo'cu. O çok Newcastle'ı yakından takip ediyor şu an. Baba giderse sence Ronaldo tekrar Şampiyonlar Ligi'nde bir şey yapabilir mi sence?
Anlaşmasında öyle bir şey var diye biliyorum.
Evet var var.
Bir şey yapalım bir hava katır.
Aynen.
Şimdi çünkü her ne kadar ben sevmesem de Messi'nin, Ronaldo'nun olduğu bir turnuva bir şey daha bir zevk katıyor.
Evet. Bu arada Messi deyince şunu da bir şey söyleyeyim. Bugün haberler çıktı Al Hilal'le anlaştı diye. Ne kadar yalan ne kadar doğru bilmiyorum ama birçok Arap sitesinde anlaştı haberleri çıkmış.
Bence kesin anlaştı.
Bunu da haberini vereyim.
Aynısı Ronaldo'da da olmuştu. Yalanlamış, yalanladılar, kabul etmediler, etmediler.
Yalanlamıştı aynen. Yüksek ihtimalle gidecek zaten.
Şimdi çünkü biliyorsunuz kadro dışı kaldı 2 gün önce. Suudi Arabistan'a gezmeye gitmemişler herhalde.
Aynen. Ve <laughs> yani ve taraftarlar çok ağır küfürler etmiş Neymar'la Messi'ye PSG taraftarları.
Ama bu kadar para harcayıp hiçbir başarı sadece
Yani evet videoları var. Baya böyle küfürlü pankartlar falan Neymar'la Messi'ye.
Fransa Ligi şampiyonluğu onları doyurmaz. Çünkü zaten deli gibi para harcıyorlar. Yani o paranın yarısı Lyon'da ya da Marsilya'da olsa ya da Lens'te açık ara onlara geçerler.
Aynen. Çok doğru. Değil mi?
Çünkü hem Lens'in hem Marsilya'nın taraftar grubu, taraftar desteği çok daha etkili.
Evet. Evet.
Onlara göre o iyi transferlerle bir destek çok şey olur diye düşünüyorum.
Evet katılıyorum. Onun dışında 4. 5. de Manchester United 63 puanda. 3. Newcastle 2 puan gerisinde. 5. de Liverpool sonradan açıldı. 62 puanda onlarda. Liverpool Şampiyonlar Ligi için zorluyor. Manchester United da aynı şekilde Şampiyonlar Ligi potasından kopmak istemiyor. Newcastle'la aralarında 3 puan 2 puan var. Yani her şey olabilir bu 4.
Ama sanki Liverpool'un mu ne bir maçı fazla mı?
5.
Yanlış mı hatırlıyorum?
Vallahi ona yine bakmayı unutmuşum ben.
Yani bak.
Babam bir baksın arkadaşlar. Ve Premier Lig'de küme düşme hattı da Southampton'ın küme düşmesi kesin gibi artık. 24 puanı var.
O son dün en son şeyini şansını kaybetti.
Ha, evet. Dün Southampton doğru. 19. Leeds United 30 puanda.
Premier Lig.
18. Leicester City 30 puanda.
Evet, Liverpool'un 62 puanı var ama bir maç fazlası var.
Hmm. Manchester United'la Newcastle'ın bir maçı daha az onlardan.
Bir maç yani onlar çünkü kazandığı zaman bir kendilerine bir avantaj yap.
Evet. Evet. O zaman Liverpool biraz zor.
Onların 4 maçı, Liverpool'un 3 maçı var.
Çünkü 3 maç kaldı Premier Lig'de.
Yo, Premier Lig'de öyle şeyler gelip geçebiliyor ki
Tabii canım.
onun için Tottenham herhalde son 5 maçta bir kere ne kazandılar.
Orası öyle. Evet. Evet 57 puandalar. Yani Brighton aynı şekilde çok iyi giderken birden biraz takıldılar.
Evet, zaten mesela bütün Arsenal'lerin tabii Brighton yani şey, bütün Arsenal'lerin şeyi
55 puanda kaldılar. Ama iki maçı eksik Brighton.
Umudu Brighton'da. City'nin tek şey kaybedebileceği takım diye bakıyorlar.
Evet doğru.
Brighton'da dün çok kötü bir skor.
5-1 evet Everton'a kaybetti.
5-1 Everton'dan ve çok isteksizdiler.
Küme hattında neredeyse olan bir takım.
Maçı izledim. 3-0'a kadar izledim. Bıraktım maçı. Çok isteksizdiler.
Evet.
Yani anlam veremedim. O maçı almış olsalar 58 puanları olacak.
Yani evet.
Ve bir maç eksi 61'e şeyi de geçecekler.
İlginç bir isteksizlik. Liverpool'u aynen Şampiyonlar Ligi potasına belki de ama evet ilginç.
Potaya girecekler. Çözemedim.
Küme düşme hattında da arkadaşlar dediğim gibi Southampton en son sırada. Sonra Leeds United, sonra Leicester. Onların üstünde Everton'la Nottingham Forest bulunuyor. Nottingham Forest'ın 33 puanı var.
O grupta en iyisi,
Everton 32.
o grubun, o beşli grubun en iyisi Nottingham Forest. Dün de her ne kadar 4 iş bitti baksa zorlanmadan bir Southampton'ı yenerek direkt saf dışı bıraktılar Southampton'ı.
Evet.
Oradan yani Everton, Leicester City, Everton sıyıracak gibi geliyor.
Everton düşebilir. Ama sıyrılabilir evet.
Çünkü çok önemli, dünkü galibiyet çok önemli bir galibiyetti. Yani Brighton karşısında
Evet. Brighton'a öyle farklı bir galibiyet. Gerçekten ilginç bir istatistikti o da. Ben Premier Lig'de City'nin şampiyonluğu vermeyeceğini düşünüyorum. Arsenal'ler maalesef Türkiye'deki Fenerbahçe gibi artık hayal kırıklığına uğramaktan yani.
mesela, ama bu hafta mesela bu formda giderse Everton, dün tamam Brighton kötüydü ama Everton da çok iyiydi.
Evet.
City ile oynuyorlar kendi sahalarında.
City ile oynuyorlar.
Galibiyet lazım ya da beraberlik bile onlar için iyi olacak.
Evet. Bu maçta onların liginin kader maçı olabilir. Bu haftaki maçlar onların liginin kader maçı olabilir arkadaşlar.
Evet.
Bakalım neler olacak.
Leicester City Liverpool'la oynuyor bu hafta.
Oo. Leicester'ın işi zor ama tabii ki Premier Lig'de özellikle Premier Lig'de 6. her şey oluyor yani. Direkt futbolda her şey oluyor ama Premier Lig'de özellikle.
Kesinlikle küme düştü takım bile şey yapabiliyor.
Evet. Aynen öyle. O zaman La Liga'ya geçelim. La Liga'da evet bitti.
Orada işlem bitti zaten.
Bir maç daha kazanırsa şampiyon Barcelona.
Yani zaten Real Madrid zaten bırakmıştı.
5 maç kaldı ama ikinciliği de verdi Real Madrid.
Kupayı aldı.
Atletico Madrid ikinci bir puan farkla.
İkinci bir puan bıraktı ama geçelim.
Real Sociedad Şampiyonlar Ligi potasında uzun bir süre sonra.
Evet, onlar da birkaç sene bir çıkışa düşüyorlardı. Bu sene biraz daha şey yaptılar.
Evet özellikle bu sene Oyarzabal, Takefusa Kubo gibi isimler çok taşıdı Real Sociedad'ı ileri hattında.
Tamam. Orada her şey belli olan bir ülke gibi şimdi.
Evet. 20 en son sırada Elche var. Artık bırakmış 16 puanda. Sonra Espanyol, Getafe, Valencia diye gidiyor. 31, 34, 34.
Valens,
Espanyol 31 puanda, Valencia ile Getafe 34.
ben buradan Valencia'nın küme düşmesini istiyorum.
<laughs> Bakalım neler olacak.
Yani
Onların üstünde de Real Valladolid'de Cadiz var. 35'er puandalar. Burada da küme düşme hattı şey sıkıntılı.
çok karışık. Burada da beşer maç var. Her şey olabilir. Ama ben Valencia'ya düşsün istiyorum.
Evet her şey olabilir.
Neden peki? Bir nedeni var mı?
Yani çok kötü mücadele ediyorlar. Bu kadar Avrupa'da bu zamana kadar şey göstermiş köklü bir takım. Bu kadar kötü dönemlere düştüyse küme düşsün.
Evet doğru. Mantıklı bir sebep.
Ne zaten Elche zaten asansör takımı iniyor çıkıyor iniyor çıkıyor.
Aynen.
Espanyol öyle.
Enes Ünal'ın forma giydiği Getafe de şu an küme hattında ama Valencia ile aynı puandalar.
Evet, onun için Enes birkaç gol daha koçum.
Bakalım. Evet <laughs> hadi bakalım.
Valencia düşsün.
Aynen hadi bakalım Enes Ünal.
Hem seni destekliyoruz bir Türk olarak.
Aynen. Aynen haydi bakalım neler olacak. Serie A'ya geçtiğimizde zaten Serie A'da şampiyon yıllar sonra Napoli oldu arkadaşlar.
Şampiyonumuz belli. Gönlümüzün şampiyonuydu zaten.
Çok uzun bir aradan sonra 35 sene miydi?
Maradona'dan sonra 36 sene sonra Maradona'dan sonra ben Maradona'lı yaşam ortaya çıkacak şampiyonluğunu da hatırladığım için iki sene üst üste Maradona, Kanizyalı, Karakalı dönemler müthiş bir futbol oynayarak şey yapmıştı.
36 sene sonra Maradona senesinden sonra. <laughs> Evet. Ben hatırlamıyorum tabii ki. <laughs> Ben o zaman hiç yoktum.
Yaşımız ortaya çıkıyor. Çok net hatırlıyorum.
<laughs>
Neredeyse yani şov yaparak şampiyon yapmıştı. 60 yıl sonra yapmıştı Maradona. Bir 36 yıl sonra yine oldu.
Bir 36 yıl sonra Kvaratskhelia, Osimhen, Lozano bu ileri üçlü.
En büyük bu şeyle Gürcü değil mi?
Evet, Kvaratskhelia.
İnanılmaz bir çıkış yapan yani Batum'dan aldılar yanlış bilmiyorsam.
Gerçekten inanılmaz bir çıkış. Evet. Evet.
Yani Türk şeylerini alamıyoruz.
Yani
Takımlarını adamları alıp yıldız oldu.
gerçekten inanılmaz. Ya aynen azdı, az bir miktardı yani.
Çok büyük paraya da almadılar bildiğim kadarıyla. Böyle 4 mi dediler, 8 mi öyle bir şey.
Aynen 8 mi öyle bir şey dedi.
Ve adam inanılmaz şeyler yaptı.
İnanılmaz şeyler yaptı. Gerçekten şampiyonlukta en büyük pay Osimhen'le birlikte onda yani.
Osimhen müthiş bir çıkış yaptı. Ben hep biliyorsun kızıyordum.
Osimhen de Osimhen'in talipleri çok.
Bu kadar para verip patlamıyor.
Ha evet.
Bu sene patladı.
Evet bu sene patladı. Şampiyonluğu da getiren en büyük isimlerden biri. Juventus'un puanları geri verdi, silinen puanları. Vergi kaçakçılığı mıydı? Bir sebepten dolayı puanları silinmişti.
Vergi kaçakçılığı değil de şike gibi yani belli şeylerden.
Hmm.
Ama tabii netleşmemişti.
Puanları silinmişti. Evet sonra aynen.
Onlar da kabul etmeyip mahkemeye verdiler.
Mahkeme kazanmışlar.
Mahkeme kararı bozduğu için sürüyor ama şeyini geri verdi.
Ha, bozdu. Evet. Ha, puanlarını geri verdi.
Sonuçlanınca tam netleşecek.
Evet.
Ama büyük ihtimalle Juventus lehine sonuçlanacak gibi duruyor.
Evet şu an 66 puanla ikinci Juventus.
Çünkü net bir ispat yok.
Evet. Lazio 3. 64 puanla. Inter 63 puanla 4. Milan'da benim Inter'de desteklediğim takım Milan'da 61 puanla 5. sırada. Şu an Şampiyonlar Ligi potasında değil. Onlar da Şampiyonlar Ligi potasını zorlamak için elinden geleni yapacaktır Milan'da. Yarı finale kaldı bu sene bildiğiniz gibi Milan Inter'le oynuyorlar ezeli rakipleriyle. Bakalım o maçta ne olur acaba? Bugün de bu arada Manchester City Real Madrid maçı var.
Buradan TV8 de veriyorum 8.5.
ATV 8.5 veriyor muymuş? O herkes evet.
Gene bakayım tam bilgi vereyim. Ekseni olmayanlar oradan da izlesin. Nefis bir maç olacak arkadaşlar.
Evet, çok mükemmel bir maç olur gerçekten mükemmel bir maç olur.
TV 8.5. Burada düşme hattı şekillenmiş gibi biraz ama belki
Evet, Sampdoria 17 puanda, Cremonese 24, Spezia 27.
en çok Sampdoria'ya sevindim.
Orada adamım orada oynuyor. Rezil. Kendini topçu sanan bir arkadaş.
<laughs>
Torino'ya gidip orada küme düşen takım orada bile kadroya giremeyen, kendini Maradona sanan arkadaş.
Evet, bizden gitmişti.
Ama tabii Torino'ya geri dönecek o. Kiralıktı.
Evet.
Ama olsun. Gitti takımı küme düşürdüğü için hiç yoktan düşman kazanmıştır.
Hellas Verona 30 puanda 3 puan var Spezia ile arasında. Maç eksikleri herhangi bir şey yok. Burada da her an her şey olabilir aslında ama Salernitana.
Kurtarma ihtimali olan Spezia var. Bu Cremonese de biraz şeydi ama arkadaşlar lig ilk yarı bittiğinde galibiyeti yoktu.
Salernitana.
Onun için iyi bir çıkış yaptılar.
Evet.
Hiç galibiyetleri yoktu. Kupada müthiş gittiler.
Evet, kupada Napoli'yi elediler penaltılarda.
Napoli'yi elediler. Sonra birinde yarı finalde falan elendiler. Hiç galibiyeti yokken.
Evet.
Yani şu mücadeleleri ben çok kalmalarını isterim. İnanılmaz mücadele ettiler. Genç bir takım.
Evet.
20 yaşında bir kalecileri var şeyleri.
Evet. Salernitana'da yine Ochoa var. Dünya Kupası'nda çok konuşulan kalecilerden.
Evet, kalecilerden.
O 35 puanda, onlar da 15. sırada. Onlar düşmez gibi gözüküyor ama tabii ki belli olmaz. Şu İtalya Serie A'da bu şekilde. Bundesliga'da belki de Bundesliga uzun zaman sonra bu kadar çekişmeli oluyor.
O Bayern Münih acaba zevkli olsun diye mi yaptı anlayamadım.
65-64 puanla.
Yani Dortmund ayağına gel. Gerçi Schalke maçını izledim. Hani belki diyeceksiniz ki sen de her maçı izliyor musun? İzledim.
Evet, izliyoruz çoğu maçı.
10-0 bitecek. 10-1 bitecek bir maç. Bu sefer Schalke hep kızarım Dortmund'a nasıl yenemez diye. Resmen tek kale oynanan bir maçtı. 10-1 kaçan golleri bir görsen bitecek ve 1-1 bitti. Avantajlarını tekrar Bayern Münih'e verdiler. Ben Bayern Münih onlara bir daha bir avantaj vereceğini sanmıyorum. Gene Bayern
Aralarında bir puan var.
evet TV8'de veriyormuş arkadaşlar.
TV 8.5 yok, TV8 direkt pardon. TV8 veriyor.
TV8'de veriyor. Haberiniz olsun.
Real Madrid Manchester City maçını TV8'de veriyor. Kaçırmayın derim.
Tabii bu şeyimizi izleyin ki haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, videoyu umarım izliyorsunuzdur. Sizin de haberiniz olsun. Üçüncü Leipzig yine 57 puanla Şampiyonlar Ligi potasında. Dördüncü Union Berlin 56 puanda, bir puan var üçüncü ile arasında. Yine Freiburg da 56 puanda.
Ben Freiburg'u isterim. Dördüncülüğe gelsin. Yeni takımlar, yeni şeyler görmek istiyorum.
Evet, yeni, evet doğru. Yeni renkler, yeni yüzler diyeyim.
Şampiyonlar Ligi'nde. Nasıl mücadele edecek? Çünkü şeye en çok çamur takanlardan Bayern Münih'e 4-1 yenmişlerdi en son sanırım.
Evet. Freiburg evet.
İyi, kısıtlı bütçeyle iyi mücadele eden takımları seviyorum.
Evet, ben de aynı şekilde.
Yani o yüzden ben Freiburg'un gelmesini isterim.
Evet, onların düşme, Bundesliga'nın düşme hattında da sonuncu sırada Hertha Berlin 25 puanla. Onun bir üstünde Bochum 28, Stuttgart da 28 puanda.
Çok çırpındılar ama bir türlü şey yapamadılar. Orada 3 maç var ama çok değişiklik olabilir.
Schalke 30 puanda.
Çünkü Hertha Berlin devamlı mağlup oluyor ama çok mücadele ediyor.
Onun da maçlarını izliyorum.
Evet.
Almanya'da tabii şöyle bir durum var. Son iki takım düşüyor. Üçüncü takım da alttan gelen takımlarla playoff oynuyor. Yani bir alt ligden yani evet.
Evet, Almanya'da öyle bir durum var. Evet.
Yani oraya atmaya çalışıyorlar kendilerini ki alttan gelen bir şansı olsun diye.
Evet.
Eğer Hertha Berlin kendini 16.lığa atarsa orada 18 takım var. Alttan gelen takımı eler diye düşünüyorum.
Evet.
Stuttgart'ı geçip.
Evet, bence de.
Bakalım ne olacak. Orada da 3 maç kaldı.
Bakalım neler olacak. Evet, Hertha Berlin Tolga Ciğerci'yi transfer eden Hertha Berlin'di değil mi?
Tolgacı evet ve helal olsun diyorum.
Evet.
Birkaç maçını izledim. Çok iyi mücadele ediyor. Gerçekten o yaşında.
Evet, ben de fark ettim onu.
Yani bu transfer para kazandırmak ve Ankaragücü'ne yanlış bilmiyorsam 300-400 bin euro bir para kazandırdı.
Evet.
Giderken de o yaşta 35 yaşında.
Evet.
Çok da iyi mücadele ediyor. İsterim Tolga Ciğerci'nin mücadelesinden dolayı Hertha Berlin'in kalmasına bakalım.
Evet, bakalım. Evet ve son ligimize geldik. Fransa Lig 1 yıllardır en zevksiz geçen lig diyebiliriz.
Sevmediğim,
<laughs> Yine Paris Saint-Germain 78 puanda birinci sırada.
parayla her şeyin para için döndüğü Arapların
Ama Paris Saint-Germain'de işte içinde böyle olaylar olunca diyorlar acaba hani Lens 6 puan var, 2 maç gelip hani sürpriz yapar mı diyorlar ama çok zor.
maçlara bakıyoruz. Çok zayıf kalıyorlar.
Evet.
<coughs> Yani belki Paris puan kaybediyor ama oradaki takımlar birbirine biraz yakın olduğu için onlar da puan kaybedebiliyor.
Aynen.
Onun için orada en fazla zorla biraz zevk yaparlar.
Evet.
Ama inanılmaz.
Çünkü Paris'te bayağı bir iç savaş var yani.
Yani o para
Neymar istenmiyor, Messi istenmiyor.
başka bir takımda olsa, mesela Liverpool'da olsa Paris Saint-Germain'deki para Avrupa'yı domine eder. Bunu şey de söylüyor biliyorsunuz Klopp.
Evet. Evet, Jürgen Klopp da söylüyor bunu. Doğru.
Yani o sadece Fransa Ligi'nde şampiyon olmak,
Doğru. Kesinlikle. Yani bir başarı değil onlar için.
ben bir Paris Saint-Germain'li olsam beni mutlu etmez.
Çünkü etmez tabii ki. Yani sonuçta Şampiyonlar Ligi'nde yani bir de hani final, yarı final diye en son final kaldıklarında 2020 idi.
O kadar para harcayıp.
Hani erken de eleniyorlar diyebiliriz aslında yani Şampiyonlar Ligi'nde.
Tabii ki canım.
Yani çok daha büyük beklentileri vardı tabii Paris Saint-Germain taraftarlarının.
Zaten onu çok sevmediğim için çok daha ilgilenmiyoruz. Yani Fransa Ligi'ni çok sevmiyorum.
Evet, Fransa Ligi en az ilgilendiğimiz lig diyebiliriz. İkinci sıradaki Lens 72 puanda, 6 puan var Paris arasında. Paris'in 78 puanı var. Üçüncü sıradaki Marsilya'nın da 70 puanı var arkadaşlar. Onların düşme hattında da Angers garantilemiş. 14 puanda düşmeyi bırakmış artık. Troyes 22 puanda.
Hepsi garantilemiş orada. Bir Nantes şey yapmaya çalışıyor.
Evet. Evet, bir Nantes bırakmamaya çalışıyor.
Auxerre ve Brest'e yetişmeye çalışıyor.
Evet. Ajaccio da 23 puanda.
Orada da 3-4 maç kalmış.
O da düştü diyebiliriz. 4 maç var orada da, evet.
Son 3 takım düştü gibi orada.
Aynen.
Nantes şey yapmaya çalışıyor. Brest ve Strasbourg.
Evet. Bakalım.
1, 2, 3, 4, 4 takımdan biri daha düşecek. Nantes, Auxerre, Brest ve Strasbourg.
Biri daha düşecek. Evet. Evet. Onlardan biri daha düşecek. Bakalım kim olacak.
Ama dediğimiz gibi çok ilgilenmediğimiz bir
Evet. Çünkü hani bir heyecan yok. Bir zevk yok. O yüzden pek ilgilenesimiz gelmiyor.
kesinlikle.
Peki son olarak baba sen bu 6 ligde konuştuğumuz 6 ligde tabii ki Beşiktaş'ımız hariç kim şampiyon olsa en çok sevinirsin mesela?
Aslında kafadan Arsenal'de ben çok sevinirdim olsa. Severim yıllar sonra ama beni
Yıllar sonra değil mi? En son Henry zamanında mı olmuşlardı?
tabii ki o zamanlar Thierry zamanları herhalde bir 20 sene falan oldu diye biliyorum.
Evet, Thierry Henry zamanlarında. Olmuştur tabii.
Hep böyle böyle diyoruz. Yaşımız ortaya çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Ama beni iddiada çok yatırdıkları için onları sevmiyorum. <laughs>
Evet, bu da babamdan gülünç, ilginç bir haber oldu.
Garanti maçlarda.
Evet.
Bir de mesela Almanya'da Dortmund olsa sevinirim.
Aynen. Çok ateşli bir taraftarı var onların da.
Ama onlar da bu sene beni çok yatırdıkları için. <laughs>
<laughs> Ben Barcelona'ya yine bir maç daha galibiyet alırlarsa şampiyona. Ben İspanya'da Barcelona'cıyım, babam Real Madrid'ci. Ben yine onlara seviniyorum. Şampiyonluklarını garantilediler neredeyse artık yani. Bir maç daha kazanırlarsa şampiyonlar. Bizim ligde de tabii ki gönlümüz ister ki Beşiktaş'ımız şampiyon olsun.
Ama tabii kim hak ediyorsa o olsun diyoruz.
Ama hak ediyorsa yani, evet, hak ediyorsa.
Centilmence, evet. Centilmence herkesin tuttuğu takımı desteklediği iyi maçlar olsun son 3 maçlarda.
Yani bir daldım gittim şurada, şeye daldım gittim. Şimdi hak ediyorsa deyince yani bakıyorum da her maç penaltıyla böyle, her maç şeyle yani
Yani rekora doğru gidiyor. 20 penaltı Fenerbahçe, Galatasaray her sıkıştığında penaltı.
ne bileyim. Benim Fenerbahçeli bir arkadaşım var. Hatta video beraber çekmiştik. O videodaki Arda arkadaşım, ona da selam olsun buradan. O hatta şey diyordu. Hadi ben bıraktım Fener'i diyordu. Hani Beşiktaş diyordu bu hırsla şampiyonluğu hak ediyor diyordu. Ama diyordu işte hani o yani ihtimal düşük diyordu. Ama gerçekten yani çok büyük bir hırs var şu an takımda. İstek var, azim var ama maalesef her maç penaltılarla işte herhangi bir şikeyle falan.
Biz bütün maçları kazanalım, şampiyon olmayalım.
Evet, bütün bu geri kalan maçlarımızı ben kazanacağımıza inanıyorum.
Yeter bizim benim için.
Bir tek aynen Adana Demirspor deplasmanında bakalım.
Demirspor maçı var zorlanabileceğimiz.
O da zorlanabiliriz bir tek dedi, babamın da dediği gibi. Ben de tam onu diyecektim zaten. Bakalım. Ya tabii ki imkansız değil. Çok zor ama imkansız değil.
Bizim elimizde değil.
Aynen bizim elimiz <laughs> aynen.
Başkalarının elinde. Biz bütün maçlarımızı kazansak da şampiyon olmamak bizim elimizde değil.
Aynen. Maalesef.
Onun için hata bekleyeceğiz.
Evet, hata bekleyeceğiz.
Ama dediğimiz gibi gene futbol, spor, dostluk, kardeşliktir. Her ne kadar biz kızsak bazen, üzülsek de yapacak bir şey yok. Biz Fenerbahçeli, Galatasaraylı arkadaşlarımızı da saygı çerçevesinde destekliyoruz, izliyoruz.
Evet.
Herkes tabii kendi istediği takımın başarılı olmasını ister.
Evet.
Biz de Beşiktaş'ın istiyoruz.
Yani tabii ki.
Ama gönüller kırılmasın. Mühim olan kalpler bir olsun. Her zaman dostluk kazansın diyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka ekleyeceğim bir şey var mı diye şöyle bir düşündüm ama yok herhalde. Güzel dolu dolu 25 dakikalık bir video oldu. Lütfen like atmayı unutmayın ve kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Baba eşlik ettiğin için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Buradan bütün takım taraftarlarına da tekrar sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet arkadaşlar. Babam da dediği gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.